Herkese merhabalar. Daha önce de bir videomda sticker nasıl yapılır bunu sizinle paylaşmıştım ve çoğunuzun işine yaramıştı. Çok güzel mesajlar almıştım. Çok güzel izlenmişti o videom. Ve bugün size yeni bir sticker nasıl yapılır videosu paylaşmak istiyorum. Hazır evde olduğumuz bugünlerde bu şekilde değerlendirebilir ve kendi stickerlarınızı yaparak defterlerinizi süsleyebilirsiniz. Eğer istek fikirleriniz varsa kendinize ajanda oluşturduğunuz, defterinizi düzenlediğiniz vesaire onları benimle paylaşabilirsiniz. Hadi o zaman videoyu izlemeye geçelim. Ben bir adet sulu boya defteri kullanıyorum. Normal sulu boya defteriniz yoksa sadece sayfalarda satılıyor. Ondan da alabilirsiniz. Ve böyle içine mürekkep doldurulabilen kalemler var. Bunu sulu boya kalemi olarak da kullanabilirsiniz. Kaligrafi de yapabilirsiniz. Ucu birazcık kuruduğu için ben önce peçeteye akıtıyorum ve hala kuru gördüğünüz gibi. Böyle bir durumda da ufacık bir suyun içinde fırçayı biraz ıslatarak çok rahat sulu boya kıvamına getirebilirsiniz. Ve sürekli aslında böyle ıslatmanıza gerek yok. Sonra aynen sulu boya tekniği gibi yapraklar çiziyorum. Bununla tabii portreler vesaire de çizebilirsiniz. Portre çizimini de sizinle paylaşmak istiyorum. Ama ne kadarınızın buna ilgisi var ya da ne kadar istiyorsunuz videolarda görmeyi bilmediğim için çok emin değilim. Ama eğer istiyorsanız da lütfen benimle paylaşın. Onunla ilgili de çalışmalar yapayım video olarak. Resmi çizerken aralarda boşluklar bırakabilirsiniz. Bu resminizi daha güzel gösterecektir. Ve bazen suyla ıslatarak daha hafif bir renk tonu elde edebilirsiniz. İçinde ben mürekkep kullanıyorum. Normal sulu boyayı da kullanabilirsiniz. İçine sadece su koyarak da kullanabilirsiniz bu arada. Bu tarz kalemlerden bir tane edinirseniz böyle sanatsal çalışmalarda çok işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Ben böyle etrafında noktacıklar seviyorum. Ama noktaları yaparken daha minik minik olması için eğer fırçanın kılları çıkmışsa onları alarak daha böyle minik minik sanki etrafına tohumcuklar saçılmış gibi bir görüntü elde edebilirsiniz. Yine bir diğer yöntem olarak da kaligrafi yapabilirsiniz. Sadece baş harfiniz olabilir bu, yoksa daha minik minik yazılar olabilir. Canınız ne istiyorsa aslında burada onu yapabilirsiniz. Ben bir M harfi yaptım ve kalın olan yerlerini iki kere geçiyorum. Çünkü birazcık açık oldu oralarda. Sonrasında beyaz bir kalem aldım. Bu beyaz kalemlerde de aslında hepsi yazmıyor. Yazmadığında elinizin üzerine karalayın. Ve sonra yazmaya başlıyor çok tuhaf bir şekilde. Üniversiteden beri bu yöntemi kullanıyorum. Elimde beyaz kalem <laughs> kullandığımda mutlaka bir karalama oluyor. Ve böyle üzerine desenler yapıyorum. Bunu başka renklerle yapabilirsiniz. Beyaz kaleminiz yoksa beyaz guaj boyayla yapabilirsiniz. Beyaz sulu boyayla yapabilirsiniz. Biraz katı kullandığınızda biraz daha belirgin oluyor.
Minik highlighter kalemlerle birlikte yan yana eşit boylarda çizgiler çekiyorum. Burada bir sıcak renk, bir soğuk renk diye gitmeye çalışıyorum. Çünkü bu şekilde gittiğinizde aslında daha birbirini tamamlıyor ve daha hoş gözüküyor göze. Farklı desenler de yapabilirsiniz bu arada. Şimdi tatlı kulaklı minik kolay bir tavşan yapıyoruz. Ve kaligrafi kalemlerimle birlikte de tavşanımı renklendireceğim. Renklendirirken böyle komple boyamıyorum. Hafif hafif aralarda böyle boşluklar bırakarak önce açık sarı tonlarında bir tonla boyuyorum. Sonra pembeyle birlikte işte yanaklarına, burnuna, kulaklarının içine pembelikler katıyorum. Sonrasında da gözlerini yapıyorum. Kulaklarının etrafından geçiyorum. Geçmeye de bilirsiniz bu arada ya da daha hafif tonlarda bir kalem de kullanabilirsiniz bunun için. Ama ben belirgin olmasını istediğim için böyle geçtim. Böyle minik minik pullarım vardı. Bunu videolarımı izleyenler hatırlar, bir tane kutunun içinden çıkmıştı. Galiba Kawaii Box kutusu olabilir. Ve stick yapıştırıcıdan bir parça alıyorum. Cımbızla ve çubukla, çöp şiş çubuğuyla birlikte taç yapıyorum bizim tatlı tavşanımıza. Bu arada şunu da yapabilirsiniz. Kendi fotoğrafınızın çıktısını alırsınız ve böyle pullarla, boncuklarla kendi fotoğrafınıza taç yapabilirsiniz. Toka yapabilirsiniz. Gözünüzün üzerine sanatsal çalışmalar yapabilirsiniz, makyaj gibi. Böyle oyunlar da yapabilirsiniz. Ve zamanı güzel geçir. Sonra onları tablo olarak <laughs> duvarınıza asabilirsiniz. Şimdi şeffaf sticker'ım var. Bu şeffaf sticker aslında koruyucu. Üstüne komple yapıştırabilirsiniz yaptığınız desenlerin. Ve böylece daha dayanıklı bir sticker'ınız olmuş olur. İşte pullar dökülmemiş olur. Yazı ıslandığında zarar görmez. Ve bunu kağıdımdan kesiyorum.
Önce tek tek parçaları ayırıyorum. Sonra yaprakları keserken etrafında beyaz bir parça bırakıp, beyaz bir kalınlık bırakıp kesiyorum. Bunların arkasına çift yönlü sticker yapabilirsiniz. Çift taraflı bant kullanabilirsiniz. Bu şekilde defterinize yapıştırabilirsiniz. M harfinin etrafı içinde bir kalınlık veriyorum ve tekrar kesiyorum. Yine dediğim gibi aynı yöntemle yapıştırabilirsiniz. Diğer sticker'ı yaparken de ev şekli vermek istedim. Tam ortadan bir üçgen bırakıp bu şekilde kestim. Notlarınızı yazabilirsiniz buna. Önemli yerlerin başına bu tarz sticker'lar ekleyebilirsiniz. Bunu da sanki bir defter yaprağı gibi düşünüp dikdörtgen kestim. Ve üzerine de defter yaprağı noktaları koydum ve işte hazır. Şimdi washi tape'lerle farklı bir fikir vereceğim. Az önce kestiğimiz şeffaf sticker'ın altındaki yağlı kağıda ya da herhangi bir mutfakta olan yağlı kağıda da kullanabilirsiniz. Farklı farklı desenlerdeki stickerları yapıştırıyorum. Bunlardan farklı desenler kesebilirsiniz. İsterseniz baş harfinizi yapın, isterseniz kalp şeklinde yapın. Önce bununla deniyorum aslında ve bu kesmiyor ve tuhaf bir şekilde <laughs> kağıdıma zarar veriyor. O yüzden o kısmı eliyorum ve geri kalan kısmın üzerine de şeffaf sticker'ımı takıyorum. Böylece daha dayanıklı olacak. Normalde direkt bandı da kullanabilirsiniz tabii ki ama böyle 2-3 tane rengi birlikte kullanırsanız daha hoş gözüküyor. Sanki iki tane bant değil de tek bir bantmış gibi gözüküyor. Böyle farklı desenlerde kesebilirsiniz. Bu da çok keyifli oluyor. Üçgenler yapabilirsiniz. Yazmak istediğiniz yazıları öne çıkarabilirsiniz. Desen şeritler yapabilirsiniz farklı desenlerde. Ben bu bandımı çok seviyorum. Bazı videolarımda paylaşıyorum ve bu tarz bantlar çoğunlukla bulamadığım için büyük olasılıkla da bu bandı kullanmak geliyor içimden. Bu tarz böyle mobilyalar vesaireler falan bu tarz bantları bulmakta açıkçası kolay olmuyor. Bandı yine yağlı kağıdın üzerine yapıştırıp etrafına şeffaf olan sticker'dan yapıştırıyorum. Ve böylece çok tatlı stickerlarımız hazır. Bu şeffaf stickerlar kırtasiyelerde oluyor. O tarz yerlerden alabilirsiniz. Büyük kırtasiyelerde kesinlikle oluyor. Eğer bulamazsanız birinci videomda koli bandı ile yapmıştım. Mutlaka o videomu da göz atın. Ve oradaki fikirler de mutlaka işinize yarayacaktır. Önce böyle yağlı kağıdın üzerine yapıştırıyorum bantları. Fakat hep kalkıyor ve beni çok zorladı bu tarz yapıştırma yöntemi. Tek tek bunlarla uğraşmaktansa ben de direkt şeffaf sticker'ın üzerine yapıştırmayı tercih ettim. Böylesi daha iyi oldu ve daha kolay.
Sonrasında da etrafında boşluklar bırakarak kesiyorum ve direkt kullanıma hazır. Bunlardan böyle hazırlayıp bir sticker kutusu yapabilirsiniz kendinize. İstediğinizde kullanabilirsiniz. Böyle dosyalar yapabilirsiniz defterlerinizin içine. Ekstra cep gibi orada kullanabilirsiniz.
Videomu nasıl buldunuz? Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Veya istek video fikirleriniz varsa da onları benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada yazdığınız güzel yorumları o kadar çok mutlu oluyorum ki hepsini okuyorum. Zaten kalp atıyorum, yorumlara cevap yazıyorum. Varsa bir sorunuz yazabilirsiniz. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de kullanıcı ismim Merve Veziroğlu. Oradan da takip edebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.